Selam dostlar. Evet, yine bir sonunda katıldığımız bir testnetin daha sonucu aşağı yukarı geldi diyelim. Yani airdrop videosu denebilir. Ne bu proje derseniz ENKI diye proje. Metis'i hatırlarsınız. Metis ağı ile ilgili işlemler yapmıştık. Onun da airdrop'unu almıştık. Onun da videosunu attım ya da atacağım, her neyse. Şimdi bu da onun o ağda çalışan, Metis ağında çalışan ENKI diye bir projeydi. Hatta ben hemen şuradan YouTube'dan videoya başlamadan önce aradım. Hatırlıyorsunuz 3 tane video çekmişim zaten, 2 ay önce çekmiştik. İlk testnetine katılmıştık zaten. Burada yapın dursun, bir şey yapabilir, iyi bir ödül olabilir demiştik. Daha sonra şu ikinci aşama diye görevleri yapmıştık. Ve daha sonra da üçüncü aşama görevlerini yapmıştık. Şimdi bunların hepsine siz de benimle birlikte katıldıysanız dostlar, fantazimiz başladı arkadaşlar. <laughs> Fanteziye gireceğiz şimdi. Burada hemen şurada bakın, doküman olarak da yayınlamışlar. Merak eden arkadaşlar şu dokümanı okusunlar. Neye ne kadar airdrop verdiği falan filan, hepsini yazmışlar burada. Önemli olan şurada bir yerde şey vardı. Şu NFT'nin airdrop için önemli olduğunu, yani bu NFT alanlara airdrop atacağı ile ilgili bir yazı vardı burada bir yerde her neyse. Onları siz de Türkçe'ye çevirir okursunuz, olmadı anlarsınız. Bu NFT'leri almamız gerekiyor yani doğal olarak. Testnetleri katıldığımız için bakın burada zaten yazmışlar. Testnet biz birden beri katılıyoruz. Oraya 25.000 tane ENKI ayırmışlar. Testnet ikinci partisine katılmıştık. Ona da 25.000 token ayırmışlar. Biz üçüncü aşamada, yani bu hata bul falan formdan işte siteyle ilgili hataları gönder gibi bir görevdi. Biz bunu tabii yapmamıştık doğal olarak. Bununla ilgili bir şey kazanamayız ama şu iki NFT'yi sizin de almış olmanız gerekiyor. Bu NFT'lere göre de airdrop atacaklar. Burada yazan dokümanda da bunları anlatmışlar açıkçası. Hatta daha sonra işte token yani site açılıp token piyasaya çıktığında eğer siteye, nerede yazıyordu o? Eğer siteye Metis stake ederseniz de şurada bir yerde yazıyordu aşağı yukarı, neredeydin ya? Metis mainnet'e geçtiğinde bakın Metis stake ederseniz de ona 200.000 ENKI ayırmışlar falan filan. İşte davet ederseniz birileri stake etsin diye ona 400.000 ENKI ayırmışlar falan filan. ENKI likidite eklerseniz ona 150.000 ayırmışlar gibi gibi gibi. Baya baya zaten çok büyük arzı olan bir token değildi bu galiba. 25 milyon muydu? Öyle bir şeydi galiba. Ya da 250 milyon muydu? Şimdi unuttum. Dolayısıyla bu sayıları hani düşük görmeyin. Zaten token çok az olduğu için büyük ihtimalle tanesi değerli olma ihtimali var. Burayı Türkçe'ye çevirin okuyun. Burada çok detaylı şekilde anlatmışlar. Airdrop ne zaman, onunla ilgili bir şey okuyamadım. Görmedim. Şu an Twitter'larını da göstereyim. Twitter'ları burada zaten yazıyor. Daha birkaç saat önce sayfa açıldı falan. Gelin buradan NFT'lerinizi, hak ettiğiniz NFT'lerinizi alın yazmışlar. Bunların Twitter'larını takip etmeye devam edin. Büyük ihtimalle yakında da kendi tokenleri çıktığında dediğim gibi şu NFT'leri almış olanlara airdrop yapacaklar. Peki ne yapıyorsunuz? Geliyorsunuz yukarıdan Gördüğünüz gibi cüzdanınızı bağlıyorsunuz buraya. Cüzdanınızı bağladıktan sonra zaten şuraları bir check et diye bir şey çıkıyor. Bakayım sayfayı yenileyince öyle mi olacak? Hani o halini göstereyim diyecektim. Ha, burada introda da yazıyormuş zaten neler ayırdıkları falan filan. Bunları buradan da okursunuz. Orayı geçiyorum. Check kısmı vardı burada da ben bastığım için herhalde okey. Otomatik geldi geri. Siz de zaten aldıysanız ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şurada Claim NFT'ye basıyorsunuz. Fakat problem ne derseniz bir problem yok ama Andromeda ağı, yani Metis'in ana ağında bunları claim edebiliyorsunuz. 0.15 dolarlık bir Metis ödeyerek bu NFT'leri veriyorlar. Yani Metis ağını eliniz mahkum kullanmak zorundasınız. Oraya biraz Metis atmak zorundasınız. Peki bunları nasıl yapacağız derseniz dostlar, Metis'le ilgili zaten ben bir video çekmiştim. Şuydu galiba. Gelir kanalda ararsanız bu NFT'yi tabi bu muydu? Büyük ihtimalle buydu. Burada ben Metis ağına nasıl para gönderilir, nasıl gerçek görevleri yapılır diye de anlatmıştım detaylı olarak. Nerede benim claim şeyim? Gel bakayım buraya. Onaylayalım. Hazır ben videodayken de alayım 15 centlik bir şey. Yapacak bir şey yok. Bunları almazsak çünkü airdrop alamayacağız. Bir 15 senti gözden çıkaracaksınız dostlar. Paylaşmak isterseniz Twitter'da paylaşabiliyorsunuz. Bunu aldık. Gelelim şunu da alalım. <clears throat> Bu testnet'e katılanlara yalnız özel. Herkes gelip alamıyor. Yani hiç testnet'e katılmadıysanız büyük ihtimalle sizde buralar açılmayacak. Yani ya da şey diyecek, hak kazanamadınız falan diyecek. İkincisi için de 15 cent alıyor. Totalde bu ikisi ne etti? 30 centlik bir ücret ediyor. Ama ben bu yani Enki'ye başlarken çok ümitli değildim ama sonra token arzının az olması, işte Metis ağının EigenLayer kafası olması, yani stake ettiğiniz için restake puanları falan filan kazanıyor olmanız. İleride bu Enki projesi Metis ağı da yükseldikçe bunun da tokeni değerli, iyice değerli hale gelecektir. Şu üçüncü de ben kontrol et dedim. Gördüğünüz gibi bir şey yok burada. Hani bir al diye, NFT claim et diye bir sayfa yok. Çünkü burayı zaten yapmadık. Pioneer ve Explorer NFT'lerini almayı unutmayın dostlar. Bugünün kısa videosu bu olsun. Ben yine dokümanlarını, Twitter sayfalarını koyarım buraya. Burada ne vardı? Ha, bu o sayfasıydı. Ha, bir de şu vardı. Onu hatırlatayım arkadaşlar. Ona da katılmıştık. Hemen o videoya da geleyim. Şuradan tekrar bir Enki yazalım. Hangi video olduğunu anlayacaksınız. Yaptıysanız siz de bakarsınız. Hatırlarsanız şurada ikinci aşamada işte gidiyorduk. Buradan referanslarımızı paylaşarak işte referans paylaşıyorduk. Birkaç görev yapıyorduk. Buna da ayrı bir ödül ayırmışlardı. Burada ilk 500'e girene mi? İlk 250'ye girene mi ne? Bir airdrop vereceklerdi. Onun da sonucunu burada açıklamışlar. Bu dokümanı da ben koyarım. Burada gelip cüzdanınızı aratırsınız arkadaşlar. Burada kaç adres var bilmiyorum ama 500 mü şey mi? Oraya girmek biraz zordu. Büyük ihtimalle çoğunuz girmediniz, giremediniz ama Bir bakarsınız belki cüzdanınız vardır. Otomatik zaten direkt 200 enki ile işte ne bileyim kaç enki arası, 50 mi en düşüğü? 50 enki arasında kazanmış olma ihtimaliniz var. Bunları direkt zaten kazanmış oluyorsunuz. Bence bunun tanesi hani 3-5 dolar etse yani iyi paralar bunlar bence edebilir de, hatta daha yüksek bile edebilir. Arzı az olduğu için söylüyorum. Ama belli olmaz bu işler. İşte yani kriptoda sonuçta hype yapması önemli. Ama sonuçta first, yani ilk liquid staking protokolü, o da Metis ağında. Yani doğal olarak Metis ağı yükseldikçe bu projenin de hem kullananı çoğalacak hem de şuraya ben bakayım bir dakika, şu resmi büyüteyim, gözüme takıldı. Evet, ne yapıyormuşuz? Evet, bakın şimdi biz neredeyiz? 5. aşamadayız. Evet, burada güzel, tamam. 5. aşamadaymışız. Claim NFT diyor. Fantasy Page diyor. Tamam, biz bunu yaptık. Bakın sonra token piyasaya çıkacakmış. Claim token on Fantasy Page. Evet, sonra da işte bakın bu NFT'yi aldığımız için tokenleri çıktıktan sonra gideceğiz. Sonra kendi bize verdiği ödüllerimizi alacağız. Sonra mainnet staking aşaması başlayacakmış. Buralarda da büyük ihtimalle görevler falan ya da işte ana ağında da işlem yaptığınız için bir airdrop yapabilir ya da stake ettiğiniz için airdrop daha sonra tekrar yapabilir gibi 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 uzuyor da uzuyor, gidiyor da gidiyor. Bizim için önemli olan şu 5.'yi şimdi yapalım. Tokenleri çıksın, bir değerine bakalım. Sonra gelip tokenlerimizi alıp satacağız. İşte ülkeye dolar sokmaya devam edeceğiz. Bu Twitter sayfasında koyarım. Çok da uzatacak bir şey yok. Bu airdrop <laughs> videolarıyla doldu kanal bir anda. Genelde soruyordunuz hocam bu projeler airdrop atıyor mu, şunu yapıyor mu, bunu yapıyor mu? İşte görüyorsunuz dostlar, katıldığımız birçok şey işte 5 ay önce, 6 ay önce, 10 ay önce, efendime söyleyeyim 2 ay önce, 2 hafta önce katıldığımız birçok proje airdrop atmaya başladı. Büyük ihtimalle geçen sene katıldığımız hala airdrop vermeyen projeler varsa onlardan da gelecektir. Kripto böyle bir yer. Bir şeyleri yapıyorsunuz, oltanızı atıyorsunuz, balık gelene kadar bekleyeceksiniz. Bazısında 6 ay, bazısında bir ay. Bu Enki'den iyi bir şey olabilir. Vallahi hiç başlarken başında bir ümidim yoktu ama böyle sessiz sakin giden projeler hiç belli olmuyor. Güzel bir airdrop bırakabilir. Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım, bu videoluk da bu kadar. Siz de bunun karşılığında artık bir beğeni, bir like, bir teşekkür çok görmeyin. Bunları benden görüp yaptıysanız, kazandıysanız da yine yazın, hoşuma gidiyor sizin kazandığınızı okumak falan. Bunlar keyif veriyor bana. Hadi tamam, hadi uzatmıyorum, kaçıyorum. Görüşürüz sonraki videolarda.